Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size bu güzel çiçeklerin yapılışını göstereceğim. Bu çiçekleri gayet güzel, dolgulu oldu. Kaç sayı, kaç zincir, kaç tane dolduruyorum, onları göstereceğim. Ben bu çiçeklerimi patiklerimde kullanacağım arkadaşlar. Şu şekilde bakın, iplerini de biraz uzun bıraktım patiğe dikmek için. Bakın şu şekilde oldu. İsterseniz şu ortalarına inci koyabilirsiniz. O şekilde çok şık olur. Bu şekilde isterseniz yapımına başlayalım. Hepinize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeklerimizin yapımına başlayalım. İpim patik ipi. 45 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 8, 9, 40 oldu. 41, 42, 43, 44, 45 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi bakın, bir üstü falan hiçbir şey yapmıyorum. Şu dipten sayıyorum. 1, 2, 3, 4.'ye batacağım. Bir üstü alacağım. 1, 2, 3, 4.'ye batacağım. Bir trabzan yaptım. 4 zincir çektim. Milüstü aldım. Aynı yere battım bakın. Ve bir milüstü aldım. Bakın şimdi tekrar 4 tane atlayacağım. Hiç zincir falan çekmeden milüstümü alıyorum. 1, 2, 3, 4. Batıyorum. 2 çekmede çekiyorum. Ve tekrar şimdi 4 tane zincir çekiyorum. Milüstü alıyorum ve aynı yere batıyorum. Bakın bir zincirli bir zincirsiz. Şöyle bir şekil alacak. Ne yapıyoruz şimdi? Milüstü alıyorum. Hiç zincir falan çekmeden 1, 2, 3, 4 tane atlıyorum. 2 seferde çekiyorum. Şimdi 4 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İnşallah anlaşılır. Tekrar şöyle yavaş yapayım. Milüstü aldım. 4 tane. Bakın zincir falan hiç çekmedim. 2, 3, 4 tane atladım. Dördüncüye battım. 2 seferde çektim. 4 zincir çektim. Milüstümü aldım. Aynı yere battım. 2 seferde çektim. Bu şekilde başa kadar gelelim. Yani bundan 10 tane kafes olacak.
Bakın şeklimiz böyle. Sayalım. Şu kafesleri, üstteki kafesleri sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane daha yapacağız. Evet, son kafesimiz 10 tane oldu. Bu burada fazlalık. Bu önemli değil. Bunu kaybedeceğiz. Şimdi bir zincir çektim, iki zincir çektim, geri döndüm. Bu kafeslerin içine 8'er tane trabzan yapacağız. 2 oldu bakın çektiğim zincirle beraber. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi şuraya, buraya mil üstüsüz bu şekilde batıyorum. Sonra mil üstü alıyorum. Tekrar şu kafese geldim. Bakın hep şu üstteki kafesleri dolduracağız. Şu aradakilere mil üstüsüz batacağız. Aradakilere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi ne yapıyoruz? Şu aradakine, şuraya mil üstüsüz batıyoruz ve direkt mil üstü alıp yan kafese geçiyoruz.
Bakın bu şekilde olacak. Ve bu şekilde şu başa kadar gelelim. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna kadar geldim. Bakın şurada son kafesi de birleştirdim şu şekilde. Şimdi bir zincir çektim, bıraktım. Şimdi gülümüzü katlayacağız. Şuradaki bu önemlidir. Bunu arkada ben şimdi birazdan kaybedeceğim. Size de göstereceğim. Önce bakın katlama şekli. İlk yaptığımızı ikiye katlıyoruz şu şekilde. Ve bu şekilde katlayarak geliyoruz. Şekilde. Evet bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Bu gülüm dağılmasın diye ben arkadan sabitleştireceğim. Nasıl yapacağım? Şurada bakın kafesler var ya. Şuradakiler bak, şuradan aldım, şuradan aldım dibinden ve karşısından aldım. Bu şekilde geçirdim, birleştirdim. İki zincir çektim, yan tarafına geçtim. Bakın. Tekrar şu yani dipteki ilk çektiğim zincirlerden topluyorum. Şekilde ilk çektiğim zincirlerden topluyorum alt kısmından ve birleştirdim. Bir zincir çektim, bıraktım. Evet bak, gayet güzel, hoş oldu. Ben şimdi biraz ipimi uzun bırakıyorum çünkü bunları padiklerime dikeceğim. Şu şekilde. Bakın 4 tane yaptım ben. Yani iki çift padiye dikeceğim. Şu şekilde. Gayet de hoş ve güzel oldu. Dolgulu oldu. Şık durdu. Bunu patiklerde kullanabilirsiniz. Bebe örgülerinde süslemek için kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde yapıp arkasına silikonla bir toka yapıştırıp silikonlayıp toka, kız çocuklarında toka şeklinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Allah'a emanet olun.